Fabrika müdürü bir yığın parça getirir. İşçilere bu parçaları başarıyla işleyebilen kişinin bir milyon dolar kazanacağını söyler. Kıdemli bir teknisyen denemek ister. Bir vida alıp onu makineye yerleştirir. Kolu çevirdikçe makine vida üzerine diş açmaya başlar. İşlenmiş vidayı incelemesi için fabrika müdürüne verir. Müdür özel bir ölçüm cihazı çıkarır. Vida iki milimetre sapma gösteriyordur. Başka bir kıdemli teknisyen de denemek ister. Onun işlemi öncekine göre daha hassastır. Çalışmasını gururla müdüre sunar. Müdür ölçüm yapıp bu sefer sapmanın yalnızca bir milimetre olduğunu görür. Ancak hassasiyet hatasının onda bir milimetrenin altında olması gerekiyordur. Aksi takdirde makine düzgün çalışmayacaktır. İşçiler bunun manuel olarak mümkün olmadığını söylerler. Tam bu sırada yaşlı bir adam içeri girer, bir parçayı alır. İşlemeye hazırlanırken elleri titriyordur. İşçiler şaşkınlıkla izlemeye başlarlar. Yaşlı adam elleri titrediği için aletleri yere düşürür. Sonra ellerine bakıp bu parçayı düzgün işlersem alacağım bir milyon dolarlık ödül eşimi tedavi edebilir der. O anda elleri titremeyi bırakır. Yaşlı adam aleti bileyip makinenin yanına yerleştirir. Bu şekilde vidadaki hassasiyet çok daha yüksek olacaktır. İşlenmiş vidayı fabrika müdürüne verir. Müdür ölçüm yaptığında şaşkına döner. Yaşlı adamın işlediği vida sıfır sapma ile mükemmel bir hassasiyete sahiptir.